Günaydın. Evet, ne habersiniz? Şimdi burada niye yattığımı soracaksınız. Birkaç gündür burada yatıyorum çünkü hava o kadar sıcak ki anlatamam. Ya böyle nemli ve çok sıcak bir hava var. Ben de balkonda yatıyorum birkaç gündür. Zaten odamla hemen yanı. Çok huzurlu oluyormuş. Oksijen bol geliyor yani. Evet, tekrardan bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün deneme çözeceğim. Genel deneme günü. Kütüphaneye gideceğiz sizlerle. Deneme de çözeceğiz. Ama öncesinde kütüphaneye gitmeden dünden kalan bir görevim var. Matematik. Dün çalışmadım. Bugün çalışmam gerekiyor. Hadi o zaman matematik çalışıp kahvaltı yapıp kütüphaneye gidelim. Ama öncesinde bir masayı toplasak iyi olacak.
Aşırı derecede önemli şeylere baktık. Ama şimdi artık ciddi manada fonksiyonu öğrendik ve burada bütün bilgilerimizi uygulayarak yeni yorumlar öğreneceğiz. Çıktı sekiz. Bulduğum sonucu X ve yerine yazdım. Neden? F bileşke G iki demek. Önce G ikiyi bul. Bulduğun değeri
Evet, üstümü giydim. Ee, bir buçuk saat civarında çalıştım matematiğe. Şimdi denemeye gireceğim için e, konuları bir tekrar etmem gerekiyor. Bunun için de K R Akademi'nin bu poster notlarını kullanıyorum. Bayağı güzel. Bu şekilde renkli ve akılda kalıcı yapısı var. Hani böyle sayfaya baktığım zaman sanki bir YouTube hocasından hani video izliyormuşum, konu anlatımı izliyormuşum gibi geliyor. Görselleri çok bol olduğu için akılda kalıcı oluyor aslında. Ve böyle direkt hap bilgiler var. Bir konu anlatım kitabı gibi değil. Ya çünkü tekrarda da en çok işime yarayan kısmı bu. Hani bir konu anlatımı kitabı aldığın zaman işte tek tek sayfalardan o bilgilere ulaşmaya çalışırken burada direkt hap bilgiler. Hani ne, ne işine yarıyorsa direkt burada. Hadi o zaman poster notlardan konuları bir tekrar edelim ve denemeye gidelim.
Bu arada sayfaların altındaki Q R kodları okutunca konu anlatımlarını da izleyebiliyoruz. Mesela güzel yönlerinden biri de buradan asabiliyor olmanız. Kimyada en çok asabileceğiniz şey muhtemelen periyodik tablodur. Mesela bu şekilde duvarınıza asabiliyorsunuz. Ve buradan geçtikçe bir göz atarak bilgileri beyninize yüklüyorsunuz. Hidrojen, helyum, lityum. Sağlam vücut sağlam bir şeyde bulunur. Hadi o zaman bir kahvaltı yapıp kütüphaneye gidelim. Evet, kütüphaneye geldim. Ee, şimdi genel deneme çözeceğiz. Ee, zaten analizinin bir kısmını yapacağım çünkü full hani bugün analiz yapmak istemiyorum, derste çalışayım istiyorum. O yüzden böleceğim bir kısmını. Suyumu doldurdum. Buradan doldurabiliyorsunuz. Şimdi o zaman salona geçelim. Hadi. Evet, suyum da burada. <laughs> Tamam, artık salona gidebiliriz. Evet, denemeden çıktım. Boynum çok ağrıyor. Çinko şurubu. Tadı bu arada tıpatıp Sprite. Yani bunu alın, bir pet şişe suya koyun, karıştırın, Sprite yani. Siz yine evde denemeyin. Sünnet. Çinko ilacı biraz sonra ağzında çok kötü böyle acımsı ekşimsi bir tat bırakıyor. Ama olsun.
Çinko lazım. Denemeden çıktım. Gözlerim şey böyle göremiyorum etrafı. Ben şeyi çözemiyorum. Mesela iyi bir yer edinebilmek için, iyi bir üniversiteye girebilmek için çok çalışman lazım. E çok çalışırsan sağlık sorunların var. Sağlık sorunun olursa bazı işlere, pilotluğa mesela giremiyorsun. Yani çelişkili bir şey, çok saçma bir şekilde ama bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi araya çıktım, biraz nefes alacağım. Bir de annemgil parktaymış. Kahvaltı yapmışlar. Hemen yakın olduğu için oradan ufak bir atıştırıp derse geçeceğim. Binayı boşaltmışlar. Binayı komple her yerini sökmüşler. Geri dönüyoruz. Sanırım biraz yolum var. Hadi denemeyi analiz edelim. Durun durun. Ee, bu şarkılar yerine kendi şarkımı koysam nasıl olur? Yine de siz M M T Mehmet Yıldırım yazarak dinlemeye devam edin. Hadi gelin kahve alalım. Hiç yasal değil. Normalde sadece kafede içiliyor ama. Evet, kovulduk. Aslında kovulmadık. Saat beşe kadar bu salonlar açık. Diğer yedi yirmi dört salonları var. Orası yirmi dört saat açık. Şimdi oraya geçeceğiz. Totalde sekiz saatlik bir çalışma oldu. O şekilde. Evet, arayı verdik şimdi. Birkaç kişi oturuyordu. Ellerinde gitar vardı. Dayanamadım. Gittim. Merhaba, oturabilir miyim? Bir şeyler çaldım. Şimdi derse devam edeceğiz. Orayı çekemedim maalesef. Çok da durmadım. Bir on dakika falan durmuşumdur. Hadi devam edelim.
Evet, çıktık. Saatlerimiz dokuzu gösteriyor. on saat çalıştık. Kütüphaneden çıkıyoruz şükür sonunda. Eve geldim ve bakın neyle karşılaştım. Babam monitör almış. Kocaman bir şey. Yani bilgisayarın ekranında sıkışıyordum. Programı mesela sadece ders programının şu kadarını görebiliyordum. Aşağı kaydırmam gerekiyordu. Artık komple görebiliyorum. Ha, program demişken bu ders programını nasıl yaptığımı sizlere söyleyeyim. Bu programı bana Kant Akademi'deki koçum yaptı. Peki bu Kant Akademi ne? Ben normalde bir ay denemeyi düşünüyordum ve şu an birinci ayın sonlarındayız. Kant Akademi'yi denedim ve hoşuma gitti. Bu yüzden devam etme kararı aldım. Evet, koçum burada. Burada hedeflediğim üniversite var. Aynı zamanda Kant Akademi'nin sayfasında kaynaklar ve webinarlara ulaşabiliyorsunuz. Bu kaynak dediklerimiz e, rehberlik videoları var. Derece öğrencilerinin notları mevcut. Bu şekilde kaynaklara ulaşabiliyorsunuz kısacası. Koçumla her hafta görüşme yapıyoruz ve şurada görmüş olduğunuz programı her hafta için hazırlıyoruz. Altta mesela bu hafta bitirmem gereken konular, kaç saat çalıştığım buralarda yazıyor. O zaman şuraya şöyle bugün on saat çalıştığımızı yazalım. Ve her gün yaptığım görevleri de koyu renklerle boyuyorum. Hepsini yaptık. Şöyle. Evet. Ve o hafta çözdüğüm genel denemeyi koçumla beraber analizini yapıyoruz, değerlendiriyoruz. Burada mesela webinarlara erişebiliyoruz. Derece öğrencisi mesela sinir sisteminden soru çözmüş eski bir webinarda. Onu mesela ulaşabiliyoruz. Burada bir sürü koç var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Evet, benim koçum. Bu şekilde bayağı bir koç var. Dediğim gibi ben memnun kaldım ve devam etmeye karar verdim. Deneyimlerimi daha da sizlere aktarırım. Biliyorsunuz ki bu kanalda sizlere farklı farklı kaynakları sunmak istiyorum. Koçluk platformları, ders çalışma platformları, kaynak kitaplar hakkında kafanızdaki bütün soruları bitirmeyi hedefliyorum. Bugün böyle bir gündü. O zaman özgün kapanışımızla günü bitirelim.
Madem özgün kapanışımız, özgün şarkım, yani benim şarkımla o zaman bugünü bitirelim. Daha yeni başladı, kafada var hep sorular. Hepsini ben cevaplarım, sussun, konuşmasın onlar. Bir uyum yakaladı, sürdü sonsuza kadar. Bu eşiği anladım, bana baktığın zaman gitsen uzağa, yanındayım bu anda, hisset yanında. İki dakika yakında, gitsen uzağa, yanındayım anda, hisset yanında.